Abdullah İbni Mesud bir olay rivayet ediyor. Muhammed Aleyhisselatü Vesselam bizi o sırat-ı müstakim diye sorduğun yol var ya, bizi tam o yolun başında bırakmıştır. Sahabe geliyor diyor ki ey Abdullah, bakın Muhammed Aleyhisselam'ı görmüş sahabi yine başka bir görmüş sahabeye gidiyor. Neden? Çünkü sahabenin hepsi müçtehit değil ki. Hepsi alim değil ki. Ticaretle uğraşan var, alim olan var. Muhammed Aleyhisselam'ın yanından ayrılmayan var. Abdullah İbni Ömer, İbni Mesud, Abdullah İbni Amr bin As. Bunlar hep Efendimiz Aleyhisselam'ın yanında olan sahabiler. Dolayısıyla alimler onlara müracaat ediliyor ve onlara soruluyor. Abdullah İbni Mesud diyor ki bizi Allah'ın peygamberi o sırat-ı müstakimin başında bırakmıştır. Onun öbür ucu cennettedir. O bizi başında bıraktığı yol var ya, siz bizim peşimizden gelirseniz ucu cennettedir. Oraya gideriz. Sağında ve solunda yollar vardır. Buralarda geçenleri oralara çağıran kişiler vardır. Kim bu yollara girerse yolu cehenneme varır. Sırat-ı müstakime giren kişi onunla cennete ulaşır. Bu sözlerinden sonra İbn Mesud ve şüphesiz ki bu benim dosdoğru yolumdur ayeti kerimesini okudu. Sohbetin başında zikrettiğim ayeti kerime. Ehli sünnet budur. Başında sahabi durur. Buna uyacaksın. Son olarak bu ehli sünnet yoluna uymayı reddedenleri tehdit eden bir ayeti kerime ile bitireyim. Kim kendisine hidayet yolu, dosdoğru yol belli olduktan sonra, o doğru yol var ya belli olduktan sonra her kim, Allah'ımız buyuruyor, peygambere karşı çıkar. Ben hadisleri kabul etmiyorum, ben sünneti kabul etmiyorum, peygambere uymak zorunda değiliz derse, müminlerin yolundan başkasına uyarsa ve müminlerin peygambere tabi olan sallallahu aleyhi ve sellem, müminlerin yani sahabilerin, tabiinin ve selefi salihinin yoluna uymayı reddederse onu yöneldiği yolda bırakırız ve cehenneme sokarız. Kim diyorsa ki bugün piyasaya çıkmış, kim diyorsa ki biz peygamberin yoluna uymak zorunda değiliz, biz sahabenin yoluna uymak zorunda değiliz. Allah'ımız ne buyuruyor? Onu gittiği o yolda tutarız. Orada bırakırız, ayrılamaz oradan. Bid'at ehli olduğunu görüyorsun adamın. Açık bir şekilde diyor ki Allah senin yarın kimle evleneceğini bilemez. Yeni bir fetva duydum. Yine bir ilahiyatçı demiş ki Allah 3 güne kadar bilebilir. Bu biraz daha merhametli. Diğeri diyor ki yarın senin başına ne geleceğini bilemez diyor. Allah cahildir diyor. Subhanallah. Neler duyacağız. Bu ise biraz daha merhametli. Diyor ki evet Allah alimdir. 3 güne kadar her şeyi bilir. Ama 3 günden sonrasını bilemez. Ne kadar Allah Teala'ya karşı ne kadar saygılı bir adam değil mi kardeşler? Ünlem, ünlem, ünlem. Bunlar ilahiyatçı. Bizim paralarımızla bunlar maaş alıyorlar ve çocuklarımızı kafir ediyorlar. Bir adam dese ki Allah 4 gün sonrayı bilebilir, 3 gün sonrayı bilemez, 4 gün sonrayı bile, 5 gün sonrayı bilemez dese bu adam Allah'a açık bir şekilde Allah cahildir demiştir. Allah'a bir noksaniyet izafe eden adam kafir olur. Ebedi olarak ateştedir. İsterse 100 tane kitap yazsın. Demedi mi bu benim yolum doğru yol diyen ilahiyatçı öldü gitti şimdi. İlahiyatçı adam 50 tane kitap yazmış. Bir erkekle bir kadın Karşılıklı olarak anlaşırsa ve zina yaparsa buna zina denmez, cima denir. Hocam diyor karşısındaki kadın. Yani nikah olmasa da mı helal olur? Evet. Yeter ki arada nemalanan bir üçüncü kişi olmasın. İkisini birbiriyle buluşturup da para almasın. Bu ikisi istedikleri zaman cinsel olarak birbirlerinden istifade eder. Nikah şartı olmasa da bu zina değildir. Serbest. Siz boşuna benim sohbetlerime geliyorsunuz. Bak böyle hocalar varken ne işiniz var sizin burada ya? Her şey serbest ya. Üçüncü bir şahıs yoksa diyor arada serbest diyor. Ya bütün genel evler zaten bu sistemde dönüyor. Genel eve gidiyorsun, arada üçüncü birisi yok. Kadına parayı veriyorsun. İstediğin şekilde zinayı yapıyorsun. Her türlü fanteziyi uygulayabiliyorsun. Demek ki bunlar helal. İşte kardeşim bu adama gidin sorun kabrine, açın kabrini. İsa Aleyhisselam da gelsin, kum biiznillah desin, kalksın bu ilahiyatçı. Sorun buna. Senin yolun doğru yol muydu? Bu fetvan doğru muydu? Bu der ki benim yolum doğru yol. Allah bu insanlara hidayet nasip etsin. Amin. Amin. Allah'ımız işte bunlar için ne diyor? Onu müminlerin yolundan başka yola uyarsa onu yöneldiği yolda bırakırız. O bid'at fırkada, bid'at mezhepten dönmez o. Kalbine öyle bir mühür koyarız ki bu kadar ayet ve hadisi dinledikten sonra daha dönmez. Yine de dönmez. Peşinden de devam ediyor ve onu cehenneme sokarız. Orası ne kötü bir varış yeridir. Bu ayet Nisa 115'tir. Cehenneme sokarız, orası ne kadar kötü bir varış yeridir. Allah Resulü ve müminlerin yani sahabelerin yolundan ayrıldığın zaman işte cehenneme zümera oluyorsun. Ve daha kötüsü dönemiyorsun da. Kıvıramıyor, dönemiyor. Bugün ilahiyatçıların içinde, bugün reformist hocaların içinde dönmek isteyen bir sürü adam var, dönemiyor. Çünkü şu itirafı yapmak çok zor. Ben kader yoktur demeyle yanlış yapmışım. Yanlış söylemişim. Bu itirafı yapamıyor adam. Ya söyle be kardeşim, ahiretin mahvolacak ya. Ben kader yoktur demeyle Allah'ın kader hakkındaki ayetlerini inkar etmişim. Özür diliyorum. Bunu yazdığım bütün kitaplarımdan beriyim. Toplayın bu kitaplarımı. De bunu ya. Ebedi hayatın gidecek oğlum. Ama yok. Bu kadar kitap sattık, şimdi bu adamlar beni tefe koyarlar. Mahvederler, paralarını da geri isterler. Oğlumuz yavru.